Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı yürekten dilerim sevgili oğlaklar. Sizler dilek tutarken ben de fincanın dış kısmını yorumlamak istiyorum. Kasım ayınız güzel geçsin dilerim. Sezgilerinizin daha kuvvetli olduğunu, daha kendinizle yüzleştiğinizi hissettim burada. Bu yüzden biraz bakın şurada biraz bu birazcık acı verebilir. Yani bak şuradaki gözler de öyle. Ve bir şeyden kaçıyorsunuz. Geçmişe doğru kaçış var burada. Yani birinin, insanların kötülüğünden, insanların art niyetinden de olabilir. Birinin özellikle sizinle uğraşıyor olması da olabilir ama bana genel olarak kendinizden ve yaşadıklarınızdan ve neden bunlara izin vermişim düşüncesi olduğunu hissettirdi. Yani siz çevrenizdekilere ben neden bunlara izin verdim? Neden bunlara izin verdim? Bu olaylara neden göz yumdum? Neden insanların bana beni üzmesine, beni incitmesine, beni hor görmesine, rencide etmesine neden izin vermişim gibi. Ama biliyorsunuz neden sorusu blokaj yaratıyordu ve blokajlar tekrar kilitlenmelere ve tıkanmalara yol açar. O yüzden nasıl sorusuyla şöyle bir düzeltme yapabilirsiniz. Bu durumdan nasıl kolaylıkla şifalanarak çıkabilirim gibi. Hani zaten o acıyı yaşıyorken insan bir de aynı zamanda bazen şey olur, ben bir şeye üzüldüğüm <laughs> zaman konuştuğum kim ise şey der, mesela örnek yine ablamı vereyim. Esma niye bu kadar bu acıyı anlatırken iştahla anlatıyorsun <laughs> diye. Çünkü orada ben bir farkındalık yaşamıştım. Evet, yani acıyı o kadar çok sahipleniyoruz ki sanki çocuğumuz. Yani kendine o kadar sahiplenmiyorsun. Düşünebiliyor musun? O sana yaşatılan birisinin, işte X kişisinin sana yaşattığı o büyük travmayı hatırlanmaya bile değmeyecek, adını bile anmayacağın diyelim ki mesela bir durumu, o insan herkese böyle kötülük yapan biridir, bilmem nedir falan. O insanı bir şekilde hayatına çekmişsin, değil mi? O olay öyle bir sahiplenme var ki insanoğlunda. Yani sanki o derdim çok, derdinle sen oluyormuşsun gibi. Çünkü toplumda bu var, anladın mı? Toplumsal olarak dert anlatmak, dert yanmak, bilmem ne. Bu konu uzun bir konu. Çok burada detaylı bir konu. Ama burada söylem bana bu olayı hatırlattı. Hani derdinle, tabii ki ben çok uzun yıllar önce farkındalığını yaşadığım için yine aynı şeye düşmüyor muyuz? Düşüyoruz aynı tuzaklara, aynı üzüntülere. Ama farkındalık budur işte. Bir anda fark, hani hep diyoruz ya uyanışa geçin, uyanışa geçin. Uyanış burada başlıyor. Yani yaptığın konuşmayı, Yaptığın yanlış konuşmayı, senin hayatında blokaj oluşturacak konuşmayı, maddi manevi bolluk, bereket, işte sağlık, huzur, aşk konularında tıkanıklık yaşatacak herhangi bir konuşmanı fark edip düzeltiyorsan uyanışa geçmişsindir. Tamam mı? Burada budur mesele yani. Hani herkes uyanışa geçin, uyanışa geçin ama nasıl geçeyim? İşte böyle geçeceksin. Böyle böyle adım adım. Burada bunu fark etmeni istiyorum sevgili Oğlak Burcu. Burada kendinden kaçıyorsun, geçmişine ya da birilerine, birilerinin sana yaptıklarına kendine kızabilirsin, onu söyleyeyim. Kendine acıyabilirsin. Acımana da gerek yok, kızmana da gerek yok, tamam mı? Bunları da söyleyeyim. Böyle bir durum var burada. Hani ola ki evet bak iç kısmına bakar mısınız? Bir tek şurada şekil var ve bir de o iki yerde beyazlık var. Bakalım. Buraya direkt bakınca kaybedilmiş bir çocuk, ya düşük ya kürtaj ya da size anlatılmış olan bir doğum travması var. Yani burada geçmişte ya kendinizin yaptığı bir işte kayıp bebek, hani olabilir, birçok insanın başına gelir, kürtaj yaptırmak zorunda kalır, geçmişte işte ya da düşük olur veya işte doğumda ölür, bir sürü şey, tamam mı? Buna benzer bir durum veya anneniz size bunu anlatmış gibi görünüyor. Burada bu durumla ilgili bir öfke var kendine. Bazen annelerimiz anlatırlar. Senden önce düşük yaptım ya da senden önce çocuk aldırdım ya da işte sen vardın, sen bebektin. Sanki sana baktım da bir de senden sonra hamile kaldım, gittim onu aldırdım. Tamam da anne bu benim hikayem değil, niye bana anlatıyorsun değil mi? Yani bunu söylemek lazım ama çocuk söyleyemiyor işte bu kadar. Bu tür hikayelerden birini hatırlayıp bilinçaltınız size suçlu hissettiriyor burada kendini, onu söyleyeyim. Ola ki kendinizi suçlu hissediyorsanız, o çocuğa kıydım, o çocuğa şu oldu, ben günahkarım, ben bitmişim, ben bilmem neyim. Lütfen <clears throat> YouTube'da meditasyonlar var. Bu tür işte kürtaj meditasyonları, yas meditasyonu, onlardan birini açıp yapın ki şifalanın bir an önce. Çünkü İnsanoğlu başına gelmiş olan şeylerden dolayı kendini kirli, pis, günahkar hissedebilir. Bu doğamız gereği, inancımız gereği var. Ama burada bu duyguyla yaşarsan hayatının tamamını zehredersin. Hayatının tamamını işkenceye çevirirsin, tamam mı? Lütfen rica ediyorum, burada bu duygular geldiyse, burada bu konuşmalar geldiyse mutlaka birilerinizle uyumlandık. Başınıza böyle bir durumun gelirse ileriki günlerde bu konuşmalarımızı hatırlamanızı rica ediyorum. Biraz rüyalar da var burada. Güzel rüyalar. Birilerinin seni çektiğini, bir de burada çok Sevdiğin, bak seninle ilgilenmeyen insanlarla ilgili çok düşüncelerin var şurada. Şu en üsttekiler bana onu hissettirdi. Sana işte hani şey gibi sana cevap vermeyen, seninle ilgilenmeyen, senin böyle çok üstüne düşmeyen, senin çok değerli olduğunu sana hissettirmeyen insanlar sürekli aklına geliyor. Burada yine bir değer var. Bakın yine oraya bağlanıyor. Yine oradaki o hikayeye bağlanıyor. Az önce söylediğim durumla ilgili çalışmaları mutlaka yapın. Burada yine bana hatırlatılan <clears throat> hayatımda niye bana değer verilmiyor düşüncesi var. Bakın YouTube binlerce ücretsiz meditasyonla dolu. Mutlaka birinden birinin adını yazın ve uygulamaya başlayın. Bakalım. Bir 3 rakamı var. Bana nasıl bir şey geldi biliyor musunuz? Bir spor dalıyla, bir sporla ilgilenme isteğiniz var. İçsel olarak bedeniniz sizi yönlendiriyor. Şu böyle dövüş sporları gibi geldi bana. Yumruk, böyle boks gibi geldi. Tekvando, karate, işte muay ne deniyor şu an bilmiyorum hiçbirini. Böyle gözümün önüne sizin böyle, bu ne demek biliyor musunuz? Aslında tam anlamıyla şu demek değil. Hadi gidin spora yazılın anlamında konuşmuyorum ya da dövüş sporlarına. Burada içinde bir öfke var. Birine atamadığın, birini dövmek istemişsin, <laughs> içsel olarak seni kızdırmış. Yani otomatik olarak kimse kimseyi dövme hakkına sahip olmadığı için, oğlaklarda da bu saygınlık olduğu için yapmayacakları için, kendine olan saygısından dolayı tenezzül etmeyeceği için böyle bir şey. İçinde öfke kalmış. Öfke patlamasını nereden çıkarayım, nereden çıkarayım? Bir boks torbası varsa boks torbasını yumrukla. Mesela boğa burçları genelde söylerim, onlara örnek veririm. Yükseleninizde ya da ay, güneşinizde, ayınızda boğa varsa bu daha çok tetiklenmiş gibi de olabilir. Onu da söyleyeyim. Daha böyle ya da koçsanız öfkeli olabilirsiniz. İkizlerde de hafif etki edebilir. Hani herhangi bir tarafından alıyorsanız bu burçları. Burada bir yardım eli var. Bak çok büyük bir yardım eli var. Görüyor musun? Hayatında sana destek olacak ya da oluyor olan, şu an desteğini gördüğün birileri var. Birisi, hatta çok güçlü birisi. Yani sana belki de sen o insandan kaçıyorsundur. Belki konuşmuyorsundur. Belki bu senin eşindir, onunla kavgalısındır. Sevgilindir, kavga. Nasıl biliyor musun? Her an kavga ediyorsundur. Çünkü sen içinde başkasına öfkeni atamamışsın. Yanı başındaki sana çok destek olan biriyle kavga ediyorsun şu anda. İptal ediyorum üzerinizdeki etkisini ama fincanda bunu gördüğüm için bunu yorumluyorum. Burada bak şu karanlığın içerisinde, bak şurada karanlık diyelim, kahvenin olduğu yerde sadece şu kısımda bak üzgün ağlayarak ve şurada da bakın ağzı açık bir şekilde ağlamış olarak ve diyorsun ki bırakın beni, bırakın acımı hatırlayacağım, bırakın ben biraz böyle kalmak istiyorum yüz ifadesi var. Orada kendin kendini kurtarmak istiyorsun. Oğlan en büyük Düzeltmesi gereken, kendisi için düzeltmesi gereken tarafıdır bu. Kendi kendini sürekli kendi kendinin kurtarıcısı olduğuna inanmak. Yani evet, kişi kendi kendinin kurtarıcısıdır ama yardım, destek almak da gerekir. Burada lütfen destek almayı reddetmeyin hayat. Yani destek sadece işte biri gelsin, izin ver, gel beni kurtar diye değil. Hani okuduğun kitaptır, izlediğin videodur, adım attığın yürüyüşlerdir, içtiğin sudur, yediğin sağlıklı gıdalardır. Bunlar da kurtarıcıdır, anladın mı? Dinlemektir. Anneyi, babayı vesaire, nasihatı, eski nasihatleri işte belki anneannem, babaannem, büyüklerin, büyük, büyük dedelerin bilmem ne dinlediğin işte bir akraban gerçekten sana gerçekten yürekten senin iyi, iyi hissetmen için sana konuşma yapan bir arkadaşındır. Şunu şunu yap demektir. Bunlar da kurtarıcıdır. Yani kurtarıcı peleriniyle gelip seni kucaklayıp başka bir gezegene götürmeyecek. Kurtarıcı seni bu dünyada iyileştirecek bir sebeptir. Evet. Yani iyileşmene sebep götürecek yollarda bir arkadaştır diyebiliriz. Evet, iki tane balık gördüm bakın şurada. Senin hayatında şu an mevcutta bulunan ama ortaya çıkması gereken bir yeteneğini sen üzüntülerinle kapatıyorsun. Şurada bir göz görüyorum. Halsizsin. Biraz halsizlik var üzerinizde ve şu şekilde bir halsizlik. Yani ay hiç halim gücüm yok. İşte gıda, yani gıdasal anlamda değil. Yani enerjisel, bedenle ilgili değil. Ruhsal bir enerjisizlik var. Yani burada sen belki gücün var, bedensel gücün var ama zihinsel güç olarak motivasyonun yok. Bu konuda da şunu her zaman tavsiye ediyorum. Lütfen dikkat edin. O mantra dediğim şeyi yazın. O zihninizi kontrol edebileceksiniz. Bakın yani beynini kontrol edebildiğin zaman başarılı insanlar zaten bunu yapabilirler. Beynin bedenine hükmediyor. Dikkat edin, şimdi zihninde bir sürü hayalin var. Onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım ama harekete geçemiyorsun. O söylediğim mantrayı yazın lütfen. İnternet şeyden, Instagram'dan araştırın, YouTube'dan videolarını izleyin ve çok faydasını göreceksiniz. Evet, bir de söz vermiştim. Bir arkadaşım var, onu da söyleyeyim. Instagram'da Seda Astrolog diye bir astrolog arkadaşım var. Onun da sayfasını takip edin. <laughs> Bunlar birer reklam değildir, birer işbirliği değildir. Gönül dostluğudur, onu da söyleyeyim. Onları takip edebilirsiniz. O arkadaşımı takip edebilirsiniz. Çok iyi bir astrologtur. Benim astrolojiye karşı az da olsa ön yargımı yani az da olsa olan ön yargımı yıkmıştır. Az bir ön yargım vardı. <laughs> Çok değil. Yani hani astroloji yorumlarını ben çok şey bulurdum böyle. Ya tamam, olan bir şeyi söylüyor. Yani tamam işte haritana bakıyor, senin özelliklerini söylüyor mesela ama bu arkadaşım yani efsane şeyler söyleyebildiği için beni çok etkilemişti. Tasavvufi açıdan da.
baktığı için, yani yürekten bakan bir kişidir. Sayfasını takip edebilirsiniz. İsterseniz çalışma da alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Tabağa da geçiyorum. Tabağa bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Şöyle söyleyeyim. Sanki bir şeye, evinizle ilgili bir satış gerçekleşecek. Bir satışın bu böyle anahtarı sanki birine üzgün bir şekilde teslim ediyorsunuz. Öf, yani hiç istemeden bir satış, hiç istemeden bir taşınma, hiç istemeden bir mecburi satış gibi de. Ama aynı zamanda da sanki hayatında hayırlara vesile de olacak gibi de hissediyorsun ama bir yandan da bir bağın var, kopamıyorsun o evden. Belki anne baba yadigarı olabilir, kendi evin olabilir, uzaktaki başka bir, ben bahçeli bir ev gibi, yani böyle betonarme bir ev. Sanki böyle çok yaşanmamış o evde gibi de görüyorum. O evle bir bağın var. Çocukluk anıların mı var, başka anıların mı var? Belki ayrılıyorsun, eşinle olan aynı evden ayrılıp çıkıyorsun gibi de olabilir. Bunu da söyleyeyim. Lütfen ayrılmanın eşiğinde olanlar, boşanmış olanlar, boşanıyor olanlar varsa aranızda, o hayatın o evresinde yalnız kalmamanızı tavsiye ederim. Yalnız kalıp kafanızda kurmayın, olur mu? Şu an gelen enerjiyi söylüyorum. Birdenbire böyle bir konuşma yapmak istedim. Demek ki bu durumda olanlar var ki uyumlandık. Bakın, imkanınız varsa özel psikoloğa gidin. Yoksa devletin psikologlarına gidin, konuşun. En az 5-6 ay gidin. Sakın iyileştim deyip bırakmayın. İyiyim, ay harikuladeyim, ben kendi kendime yeterim diye bırakmayın. Veya işte meditasyonlar yapın, bir destekler alın. Yani bir sürü terapiler, terapiler. Çünkü insan hayatında sevdiği, alışa geldiği, hayatını paylaştığı kişiyle ayrılması büyük bir travmaya da sebep olabilir. Her ne kadar oğlak çok güçlü de olsa, muhteşem bir kendini onarma yeteneğiyle doğmuş olsa da bir yandan da kendimizi övelim. Aslında bizler muhteşemizdir falan. Bazen o Seda Hanım'la konuşurum, astrolog dediğim arkadaşımla. Şimdi birbirimizi överiz böyle, wow biz mükemmeliz falan, böyle çok güzel bir espridir o aslında. 30 yaş sonrası kendinizi övme tarafınız artabilir, haberiniz olsun. Evet, kendinize iyi bakın. Bol bol şifalanacağınız bir dönemdesiniz hissiyatı var bu fincanda. Yani şifalanmanız gerekiyor. Kendi kendinin mi şifacısı olursun, hayatına gelen şifaları kabul mü edersin? Artık orası senin seçimine kalmış. Maddi manevi kayıplarına üzüldüğün, çok içerlediğin, geçmişteki bir travmanı da çok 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 burada da kendi seninle alakası olmayan insanların yaşamış olduğu şeyleri de kendin suçluymuş gibi düşündüğün bir fincandı. Ama bunlar sana çözüm yolları sunabilmek için anlattığım bir hissiyatın ortaya çıktığı bir video olarak düşünecek olursak, kolektiften, sizlerden gelen bir açılımdı. O yüzden alın, kabul edin ve şifalanmaya da niyet edin. Hoşça kalın.